Lütfen dikkat. Dikili, Çandarlı, Aliağa, Menemen, İzmir, Turgutlu, Salihli istikametinden Afyon, Polatlı, Ankara istikametine.
Bugün e, meydan okumanın dördüncü günü ve kendimi e, biraz size göstermek istedim. O yüzden bu videoyu çekiyorum. E, kendimi çok enerjik hissediyorum. E, sabahleyin uyandığım zaman direkt yataktan kalkıyorum. Hiçbir şekilde zorlanma yaşamıyorum. E, akşam da rahat bir şekilde uykuya dalabiliyorum. E, buna başladığımdan beri açıkçası bu e, meydan okumaya başladığımdan beri şunu çok iyi anladım. Vücuduma ben senelerdir çok kötü davranıyormuşum. Çok çok kötü davranıyorum. Ben ne bulsam yiyen bir tipim. Ee, özen falan gösteren bir tip de değilim. Bazen işte hani bazen böyle e, üniversite yıllarında birkaç yıl, yani birkaç dönem daha doğrusu e, beslenmeme dikkat ediyordum spora gittiğim zamanlar ama onun haricinde hiçbir şekilde yoktu. Şimdi böyle bir zinde hissediyorum. Daha net görebiliyorum bir şeyleri. Sanki böyle hani lise yıllarına geri dönmüş gibiyim. Samimi söylüyorum yani o yıllar, o yıllardaki gibi hissediyorum. Bir düzen var hayatımda. Evet. Düzen.